Kayıt başlıyor. Bir. Tersten de sayabiliriz aslında. Doğru. Neyse, kendi kendime konuşmayı bıraksam iyi olur. O zaman kaydı başlatabilirim. Bir, iki ya da tersten mi saysam? Evet evet tersten sayayım. O zaman kayıt başlıyor. Merhaba, Aklımevde'nin bu ilk videosuna hoş geldiniz. Benim ismim Akın. Ee, bu videoda aklımın neden evde olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bu kötü espriyle bir açılış yapmak istedim. Ee, az önce de söylediğim gibi ismim Akın, İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık beş senedir de akıllı ev sistemleriyle ilgileniyorum. Ee, zaman zaman kendime çeşitli donanımlar aldım, zaman zaman çeşitli yazılımlara bulaştım. Ee, ve kendimce evde ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir akıllı ev e, sistemi geliştirmeye çalışıyorum. E, bunu yaparken de tecrübelerimi paylaşmak ve benim gibi bu sistemlerle ilgilenen insanlara ulaşmak istedim ve yaklaşık bir sene önce bir blog kurdum. E, ismi aklım evde nokta com. E, zaman zaman orada tecrübelerimi ya da bu yazılımlara, donanımlara nasıl erişebileceğinizi yazmaya çalışıyorum. E, bunları yaparken e, bir yandan da insanlarla buluşmak ve konuşmak istedim. E, hemen hemen de iki ay önce bir Discord grubu oluşturduk. E, bu grupta e, aktif olarak e, günlük sohbete katılan e, yaklaşık on kişiyiz. E, seksene yakında üyemiz var. E, ve bu on kişi e, zaman zaman bilgilerini paylaşıyorlar, birbirleriyle konuşuyorlar. E, zaman zaman birbirimize aldığımız donanımları gösteriyoruz derken e, bu işi e, biraz YouTube'a taşımak gerektiği konusunda beni ikna ettiler açıkçası. Çünkü ben normalde çok video izlemeyi seven, bir işi nasıl yapacağımı anlamak için video izlemekten hoşlanan bir insan değilim. E, bana okumak daha kolay geliyor. E, okuyarak otuz saniyede öğrenebileceğim bir şey için e, beş dakika birinin konuşmasını dinlemek zaman kaybı gibi geliyor. Ama insanların kahir ekseriyeti için öyle değil. Dolayısıyla e, biraz onların gaz vermesiyle, hatta çokça onların gaz vermesiyle biraz ben de denemek istediğim için e, üç dört videodan, videodan oluşan bir e, seri çekeceğim. E, daha çok yazılımla ve e, akıllı ev sistemlerinin temel kurulmasıyla ilgili olacak. Bu ilk videoda da hem bir deneme yapmak istedim, hem de biraz e, kendim bu işe nasıl bulaştım ve e, neler yapıyorum ondan bahsetmek istedim. E, dediğim gibi yaklaşık beş senedir bu sistemlerle ilgileniyorum. E, daha önceden hep böyle televizyonlarda, özellikle Discovery Channel'daki belgesellerde gördüğüm şeylerdi. İşte bir gün buzdolabınız e, sizin ne yediğinizi bilecek ve sipariş edecek gibi e, fütüristik videolardan veya işte e, lisede belki ya da üniversite yıllarında izlediğim çeşitli filmlerden e, Belki de konuşan bilgisayarlardan e, etkilenip ben de böyle bir şeyi e, kendim yapabilir miyim ya da kendi hayatımda evimde kullanabilir miyim diye merak ediyordum. E, bu alanda böyle kabaca bir şeyler yapmaya çalışırken aslında ilk akıllı ev donanımımı satın aldım. Ee, çok basit bir şeydi. Tchibo'dan bir tane elektrik tüketimini ölçen bir priz satın aldım ve onu prizime taktım. Ee, herhangi bir yere bir bağlantısı vesaire yoktu. Üzerinde e, monokrom bir L C D ekran vardı ve o ekran üzerinden e, işte günlük, saatlik, aylık tüketiminizi görebiliyordunuz. Hatta o anda voltajın durumunu, işte cihazların kaç amper çektiğini görebiliyordunuz. Bu beni e, nedense inanılmaz cezbetti. E, evle ilgili ya da o, o an olanlarla ilgili bir e, kayıt görebiliyor olmak, e, istiyorsam bunu bir yere not ediyor ve aylık tüketimimi hesaplayabiliyor olmak e, nedense beni e, acayip ce-, e, cezbetti ve e, bu alanda daha fazla neler yapabilirim diye öğrenmeye çalıştım. Ondan sonra da sevdiğim bir dostumdan e, bir e, ikinci el bir Philips Hue aydınlatma seti edindim. E, işte Philips Hue'nun ilk çıkan sürümündeki e, ilk başlangıç setiydi. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane renkli ampul ve bir tane gateway'den oluşuyordu. E, onu geldim eve büyük bir heyecanla taktım. İşte günlerce e, oyalandım. E, gateway üzerinde çeşitli denemeler yaptım. E, eşime herhalde yüzlerce kez işte bak şimdi telefonla ışığı açabiliyoruz, telefonla ışığı kapatabiliyoruz diye gösterdim. O da her seferinde haklı olarak bunu düğmeyle de yapabiliyoruz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk diye sordu. E, derken e, yavaş yavaş bu alanda e, daha fazla şey öğrenmeye, özellikle bu sistemleri birbirleriyle konuşturmaya, e, nasıl konuşturabileceğimi merak etmeye başladım. Ben aslında köken olarak bir e, yazılımcı değilim. E, uzun yıllardır I T sektöründe bir şekilde çalışıyorum ama e, ne teknik eğitim anlamında, ne üniversite eğitimi anlamında, ne de sonrasında e, bir yazılımcı olmadım, olamadım. E, isterdim ama hani belki o kadar bu konuda bir istidadım yok ya da işte bir sabrım yok, bilemiyorum ama e, dolayısıyla hep böyle meraklı bir Linux kullanıcısı seviyesinde teknik bilgim oldu ama e, araştırmayı, yapmayı, bozmayı e, biraz sevdiğim için, biraz da e, hasbelkader Linux kullanmayı bildiğim için bu ikisini bir araya getirebilir miyim diye bakarken e, çeşitli yazılımlara bulaştım. İşte onların forumlarında, web sitelerinde e, dolaştım. E, bu sırada yeni yeni donanımlar e, edindim. E, ve onları birbirleriyle konuşturmaya çalıştım derken şu anda e, memnunum diyebileceğime yakın bir e, seviyede evde bir e, donanım, yazılım çözümü oluşturmuş vaziyetteyim. E, aslında e, bu videoda da biraz hani ben neden e, akıllı bir evim olsun istiyorum, e, akıllı ev bana ne ifade ediyor onu anlatmak isterim. E, Yani temelde az önce de bahsettiğim gibi bu konudaki ilk deneyimimin bir şeyi gözlemlemek olmasından belki yola çıkarak e, akıllı evin ilk amacı e, evinizin e, evde olan bitenleri gözlemleyebilmesi, haberdar olabilmesi. E, bu haberdar olmayı e, çok farklı şekillerde yapabilmeniz mümkün. E, zira e, işte hem I O T'nin e, günümüzde daha sıcak bir konu olması, hem akıllı ev sistemlerinin gittikçe erişilebilir fiyatlara e, geliyor olması sebebiyle çok sayıda donanım var. Bu çok sayıda donanım yanında birçok sayıda yazılımı da beraberinde getiriyor. Özellikle e, mobil ve web uygulamaları öncesinde akıllı ev sistemleri çok spesifik donanımlar ve bunun için çalıştırılan yazılımlardan meydana gelse de mobil uygulamaların çıkması, bağlantı teknolojilerinin genişlemesi, her evde artık bir e, Wi-Fi router'ın olması, öte yandan işte Bluetooth, Zigbee gibi diğer protokollerin hayatımıza girmesiyle birlikte e, donanım üretmek, donanım tedarik etmek de hem bir miktar ucuzladı hem de bir miktar e, daha kolay hale geldi. E, o yüzden e, akıllı evinizi oluştururken aslında e, evinizin akıllanması için hangi verileri toplamaya ihtiyacınız olduğunu belirlemeniz gerekiyor. Bu gözlemleme aşamasının e, ve akıllı evi oluşturmanın ilk aşaması. E, ben de bu amaçla evde çok sayıda e, sensör ve donanım kullanıyorum. Bunların bir kısmı bir kapının açık olup olmadığına bakan manyetik kontaklarken bir kısmı bir yerde hareketin olup olmadığına bakıyor. Diğerleri işte ortamdaki nemi, sıcaklığı ya da hava kalitesini ölçüyor. E, bir kısmı ev mensuplarının o anda evde olup olmadığını anlamak için çeşitli yöntemler kullanıyor. Bunların bazıları donanım temelliyken bazıları yazılım temelli ve ben de bu sayede evimle ilgili bir fikrim olabiliyor. Yani diyebiliyorum ki evet işte şu an oturma odasının sıcaklığı bu ya da evin içindeki hava kalitesi bu seviyede ya da ben evdeyim ya da eşim evde. Dolayısıyla bunları anlayabiliyorum ve bunları anlayabildiğim zaman da bunları kontrol edebilir hale geliyorum. Çünkü evde sadece evi gözlemleyen değil, hayatımızı etkileyen bazı donanımlara da sahibim. İşte bunlar örneğin akıllı aydınlatmalar veya akıllı prizler. Dolayısıyla bir cihazın çalışıp çalışmamasını ya da bir aydınlatmanın yanıp yanmamasını ya da eğer o aydınlatma destekliyorsa ışığın parlaklığını, rengini kontrol edebiliyorum. Bunları da yine ya uygulamalar üzerinden ya da birazdan bahsedeceğim ve tüm uygulamaları aslında bir yerde toplayan açık kaynaklı bir çözüm olan Home Assistant üzerinden yapıyorum. Tabii e, eviniz bir e, datayı ya da bir olguyu gözlemleyebilir hale gelip öte yandan e, bir de e, kontrol edilebilir cihazlara sahip olduğunda geriye bunu otomatikleştirmek kalıyor. Ki zaten de e, Ev, akıllı ev sistemlerinin e, temelinde de bu otomasyon yatıyor. E, baktığınızda çoğumuz e, gündelik ve rutin hayatlar yaşıyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde çok daha rutin hayatlar yaşıyoruz ama e, normal zamanlarda da e, genellikle bir rutinin içinde yaşıyoruz. İşte sabah kalkıyoruz, hazırlanıyoruz, evden çıkıyoruz, işlerimize gidiyoruz. O sırada evde bazen insanlar oluyor, bazen olmuyor. E, işten çıkıyoruz, genellikle benzer rotaları izleyip evimize dönüyoruz ve e, akşam e, bir ev hayatı yaşayıp tekrar uykuya gidiyoruz. İşte bu yirmi dört saatlik döngü içerisinde e, bazı davranışlarınız mutlaka rutinleşiyor ve bu rutinleri e, dilerseniz otomatik hale getirip e, rutinleri sizin gerçekleştirmeniz yerine evinizin gerçekleştirmesini sağlayabilirsiniz. Zaten e, söylediğim gibi akıllı ev sistemlerinin temelinde de bu otomatize etme hali ve otomatize etme ihtiyacı var. Ben de e, bazı rutinlerimi mümkün olduğunca e, kurallar haline getirip otomatikleştiriyorum ve bunları e, artık kendi hayatımdan çıkartıp evime devrediyorum. E, bu hem bir hobi, e, eğlenceli bir hobi aslında. Eğer elektronikle, yazılımla, donanımla ilgileniyorsanız hem eğlenceli bir hobi hem de bir noktadan sonra gerçekten hayatınızı kolaylaştırıyor. E, elbette ayırdığınız, yani bu işe ayırdığınız zamanla hayatınızı kolaylaştırmasını bir teraziye koyduğunuzda bu kadarcık iş için bu kadar zaman mı ayırıyorum diye düşünebilirsiniz ama burada da bunun yine bir hobi olması durumu da e, gündeme geliyor. O yüzden ben şu ana kadar memnunum e, ve e, gerçekten bazı rutinlerimi e, hayatımdan çıkardım ve bunu evim benim için yapıyor. E, ben yapmak zorunda kalmıyorum. Peki ben nasıl donanımlar kullanıyorum? Biraz bahsettim ama biraz daha bahsedebilirim. Evimde dediğim gibi e, hemen hemen on beş civarında sensör var. E, bunlar genellikle işte kapıların açık olup olmadığına ya da bir yerde hareket olup olmadığına bakıyor. Bir yandan da e, odaların ısılarını alıyorum. E, bunlar donanımsal sensörlerim. Bir de yazılımsal sensörler var. İşte eşimin ya da benim e, cep telefonlarımın evde olup olmadığına bakıyor ağ seviyesinde. E, ya da e, işte çocuk odasındaki kamerada hareket olup olmadığını, ses olup olmadığını, böylece işte çocuğumuzun ağlayıp ağlamadığını ya da gece dönüp dönmediğini anlayabiliyoruz. Bunlar da yazılımsal sensörler. Ee, bir yandan işte kontrol ettiğimiz cihazlar var. Bunların çoğu zaten aydınlatma ile ilgili. Ee, evdeki bütün ampuller ve aydınlatma elemanları akıllı. E, şerit ledler var birkaç tane. Çok sayıda ampul var tahmin edeceğiniz gibi. E, bunları kontrol ettiğimiz, e, fiziksel olarak kontrol ettiğimiz kumandalar var. E, evdeki elektrik düğmelerinin aslında yerine geçiyorlar ve e, zaman zaman mobil olmaları sayesinde de taşıyıp kablosuz olarak kullanabiliyoruz. E, bir de sesli asistanlar var. Ben çok uzun süredir e, Amazon'un e, Echo ürününü kullanıyorum. Amazon'un sesli asistanı Alexa'nın e, bir cihaz üzerinden kullanmanıza izin veren bir platform bu. E, hemen hemen evin her odasında bir Echo asistanımız var. Çoğunlukla müzik dinlemek için kullanıyoruz. Ee, özellikle bazı e, Echo sürümlerinin gerçekten başarılı hoparlörleri var. Dolayısıyla hem müzik dinlemek için kullanıyoruz, hem e, sesli asistan üzerinden işte hava durumuydu, ne bileyim işe gidiş geliş trafik durumuydu, hem bunları e, öğreniyoruz, hem de e, ışıkları açıp kapatmak ya da işte evle ilgili merak ettiğimiz bir şey varsa onu sormak ya da işte e, akşam yatarken kapı alarmını kurmak gibi e, işlerde e, kullanıyoruz. E, tabii ki bu işin donanım tarafı ve aslında bir miktar e, daha maliyetli tarafı. Çünkü bu donanımları elde etmek e, ister istemez bir bütçe ayırmaya gerektiriyor. Ben işte yaklaşık üç senede e, şu anda kullandığım donanımları e, temin ettim. Geçtiğimiz üç senede e, yurt dışına her çıktığımda işte bir Echo aldım örneğin. E, onu yanımda getirdim ya da yurt dışından sensörler söyledim ya da işte Türkiye'de akıllı aydınlatmalar buldukça aldım. Özellikle Ikea'dan çok fazla alışveriş yaptım bununla ilgili. E, belki hani toplam e, donanım sayısını e, üç senelik bir zaman zarfına böldüğünüzde aslında bütçesel olarak da çok böyle aile bütçesini sarsmayacak bir e, noktaya geliyorsunuz. Ama eğer hızlı başlamak, bir anda çok fazla donanım almak istiyorsanız, özellikle döviz kurlarının artmasıyla beraber şu anda e, bunu kısa bir zaman içinde yapmak daha maliyetli ama zamana böldüğünüzde, yavaş yavaş yaptığınızda hem bir hobi olması nedeniyle işte o e, hobinin sıcaklığını korumuş oluyorsunuz hem de aile bütçesine çok büyük bir gedik açmamış oluyorsunuz. E, yazılım tarafına geldiğimizde de ben e, az önce de söyledim, çok başlangıçta bir süre e, aldığım her donanımın kendi mobil uygulamasını ya da web uygulamasını kullanmaya çalıştım. Ama e, bir noktadan sonra bu sürdürülebilir olmuyor. Çünkü telefonunuzda e, beş ya da altı tane uygulama kurmanız gerekiyor. İşte farklı platformlar, farklı donanımlar e, için farklı uygulamalar kullanmanız gerekiyor. Bazen bir işi yapmak, uygulamadan uygulamaya geçmek zor oluyor. E, bir noktadan sonra elinizdeki donanımların birbirleriyle konuşmasını istiyorsunuz. Her uygulama ya da platform e, buna müsaade etmiyor. E, dolayısıyla böyle bir araç, arayıştayken de e, Home Assistant'la tanıştım. Home Assistant aslında açık kaynak kodlu bir proje ve e, az önce bahsettiğim bu gözlemle, kontrol et ve otomatikleştir döngüsünü e, evinizde olan her donanım için e, tek bir merkezden yapmanızı sağlıyor. E, bin civarında donanım ya da servis destekliyor ve bu servis ya da donanım destekleri de e, insanlar tarafından ekleniyor, güncelleniyor. E, böylece elinizdeki donanımı ya da yazılımı e, aldığınız amaç dışında da kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Örneğin e, sahip olduğunuz akıllı aydınlatmanın aydınlatma yandığı zaman size haber vermek gibi veya size bir işte push notification iletmek gibi, bir bildirim iletmek gibi bir fonksiyonu olmayabilir. Ama e, elinizdeki donanımı Home Assistant'la konuşturduğunuzda ve öte yandan bir de Home Assistant'a Home Assistant'ın size haber vermesini sağlayacak başka bir platform eklediğinizde e, şunu çok kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Evde bir lamba yandığında bana Telegram'dan mesaj at e, diyebiliyorsunuz. E, bunu yapan farklı servisler de var elbette bulutta çalışan ama Home Assistant'ın en büyük e, avantajı e, kendi evinizde ve yerel ağınızda çalışıyor olması. Bu sayede e, çoğu zaman e, bulutla herhangi bir işiniz olmuyor. Bu hem kişisel mahremiyet açısından hem hız açısından e, hem e, donanımların sahipliğinin tamamen sizde olması açısından bence son derece önemli. E, Home Assistant e, hem bu platformların bağlanabildiği bir ana platform sunduğu gibi kendi içinde güçlü bir otomasyon da sunuyor. Zaten bu e, video serisinde de amacım size e, belki sekiz dokuz videoda e, Home Assistant'ı anlatmak, tanıtmak, nasıl kurabileceğinizi söylemek, e, örneğin e, Home Assistant'a donanımlarınızı nasıl ekleyeceğinizi göstermek e, ve çeşitli otomasyonlar oluşturmak üzerine olacak. E, umuyorum birkaç hafta içerisinde bunu tamamlayabileceğim. E, oradaki videolara da bakıp aslında bu kanalın bir hani sekiz dokuz seri videoluk mini bir kanal mı olacağı, yoksa belki başka videolarla ya da başka insanlarla katılmak isteyen zenginleşeceğine de mi karar vereceğim. E, açıkçası çok e, sizin de fark ettiğiniz gibi zaten video çekmek konusunda çok e, başarılı olduğum söylenemez. E, ve bunu editlemek konusunda da çok nasıl ne kadar başarılı olabilirim açıkçası bilmiyorum. Ama zaman içerisinde e, bunu da öğrenmeye çalışacağım. E, ve bir sonraki videoda e, bir Home Assistant kurulumunun nasıl olacağından bahsetmeye çalışacağım. E, o videoda e, bir tek kart bilgisayara, evde sanıyorum ya Raspberry Pi ya da ya da Tinkerboard'um var. E, şu an kullanabileceğim bir tek kart bilgisayara Home Assistant kuracağız. Onu ağımıza bağlayacağız. E, sonrasında e, Home Assistant'a bağlanacağız ve e, bize neler sunduğuna e, bakacağız. E, o videoyu oluşturana kadar da aslında e, siz de akıllı ev sistemleriyle ilgileniyorsanız e, yorumlarınızı, e, neler kullandığınızı mutlaka öğrenmek isterim. E, bana e, Twitter üzerinden oluş, ulaşabilirsiniz her şeyden önce. Twitter'da kullanıcı adım Akin Ömeroglu ve e, Aklım Evde'nin kullanıcı adı da aklımevde aklımevde nokta com. E, buralardan ulaşabilirsiniz. Aynı, ayrıca eğer becerebilirsem e, videonun e, açıklama kısmına da Discord grubumuzu eklemek istiyorum. O da Akıllı Evler isimli Discord grubumuz. Bu grupta da e, ben ve tüm e, grup katılımcılarına bu konuyla ilgili sorularınızı, görüşlerinizi iletebilirsiniz. E, eğer buraya kadar geldiyseniz e, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. E, dediğim gibi video çekmek konusunda epey amatörüm ama zamanla düzelteceğimi umuyorum. E, klişe bir kapanış cümlesi olarak da videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve sosyal medyada e, videomu paylaşın. Öyle miydi? Öyleydi galiba. Evet, sosyal medyada da videoyu paylaşabilirsiniz. E, tekrar görüşene kadar e, hepinize e, güzel ve iyi, hatta dönemin gereği de aslında biraz sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere. Acaba mikrofon mu alsam? Hmm, para harcama. Mantıklı. Ya da ilk videoyu böyle mi çeksem?